Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Vahit. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar yeni aldığım elektrikli pedal destekli bisikletimizi size tanıtacağım arkadaşlar. Markası APEÇ. Ee, Volta APEÇ diye geçiyor arkadaşlar. Pedal destekli elektrikli bisiklet. Size bunu tanıtacağım arkadaşlar. Ben bunu yeni aldım. Bu arada arkadaşlar çoktan beri videolar gelmiyordu. Bundan sonra elektrikli bisikletle, normal bisikletle videolar gelecek. Bununla da tek teker vesaire daha değişik videolar gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görünüşü bu şekilde arkadaşlar cihazın. Güzel, ben beğendim ve size bunları tanıtacağım arkadaşlar. Detaylı tanıtım yapacağım. Bilinmedik özelliklerini anlatacağım arkadaşlar. Gizli özellikleri var. Nasıl kullanılıyor, nasıl gidiyor, kaç kilometre hız yapıyor. Her şeyi size anlatacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şu şekilde bir anahtarı var. Bataryası burada. Anahtarı buraya girdiği zaman şu şekilde çeviriyorsunuz. Ve ekranı basılı tuttuğunuz zaman açılıyor gördüğünüz gibi. Şurada ilk öncelikle ekranın şarjı görünüyor. dört tane diş var gördüğünüz gibi. üç kalırsa yani yüzde seksen oluyor. iki kalırsa yüzde altmış oluyor. bir kalırsa zaten yüzde kırkta falan kapanıyor. Ama bunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini anlatacağım. Cihazın görünüşü bu şekilde. iki yüz elli wattlık bir motor gücü var arkadaşlar. Şurada yazıyor zaten iki yüz elli wattlık. E, vitesli mesela bunun e, elektriği bittiği zaman normal pedal olarak çevirebiliyorsunuz. Kalın tekerlekli olduğu için bu biraz zor oluyor ama zaten şarjı da çok iyi gittiği için buna gerek duymazsınız. E, toplam menzil arkadaşlar elli iki kilometre ama bu bayır çıkışınıza göre değişir. Mesela atıyorum elli iki kilometre diyorsunuz, full bayır çıkacağım diyorsunuz, bu kırka düşer, otuza düşer, yirmiye bile düşebilir. Çok bayır çıkmanıza göre değişir arkadaşlar bu. Dişlimiz yedi. Bu dişli olayı yani mesela o ekrandan da vites attırılıyor arkadaşlar ama bu kesinlikle arka, bu oynamıyor yani, içinden vites atıyor. Elektrik vitesi atıyor yani gördüğünüz gibi. Mesela şu anda birinci viteste. iki, üç, dört, beş. Bu vitesler ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu vitesler beşinci kademede en hızlı şekilde gidersiniz. beşinci kademede otuz beş hızı yapar arkadaşlar. Pedal desteğiyle kırk bir kırk iki bayır aşağı daha fazla gider.
Ama sadece kilometresi o şekilde gösterir. Dördüncü viteste yirmi beş yirmi dört arası gider. Üçüncü viteste yirmi gider. İkinci viteste on yedi on sekiz gider. Birinci viteste de arkadaşlar on iki on bir, pedal desteğiyle elli otuzu kırkı bile görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ee, ön taraf tek dişli arkadaşlar. Bataryamız şu şekilde otuz altı voltluk bir batarya var arkadaşlar. Şarjı giderken gösteriyor. Mesela burada full ya. Mesela atıyorum benim şarjım üç, beş, beşinci vitese taktığım zaman e, güç geldiği zaman gösteriyor yani. Ama asıl şeyi şurada gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda güneş olduğu için gözükmüyor. Mesela orası full üç oldu mu şarjınız fulldür. ikiye düştü mü şarjınız üçtür. bire düştü mü şarjınız ikidir. Mekanik disk frenli. Şu şekilde mekanik disk frenlerimiz var. Ama ben hidrolik tercih ediyorum arkadaşlar. Hidrolik alırsanız daha iyi olur. Şöyle bir arka oturmalık yapmışlar. Arka oturmalığa ayak koyma yeri var. Şu şekilde ayaklığımız var. Burada da bu da arkadaşlar e, kabloların girdiği yer. Yani bunu çok iyi yapmışlar oraya koymalar arkadaşlar. Çünkü açık bir yere koydukları zaman yağmur falan değmesin diye. Gördüğünüz gibi bunlar zaten laylonlu. Kapanmış yani. Sadece kablo değil. Bunlar da buraya klipler, klipslenmiş. Ben ikinci el aldığım için sahibi yapmış. Şurada böyle bir zilimiz var. Frenlerimiz var. Burada da vites kolumuz var. Burada da lambamız var. Lamba gerçekten çok iyi arkadaşlar. Gece görüntüsünde çok iyi oluyor. Şu şekilde yani gidip Volta V S M'ler gibi yani boyuna yanmıyor. Çünkü onlar arkadaşlar kilometre açısından gerçekten çok fark ekliyor. Normalde kitapçığında yazıyor kırk beş kilometre. Bu ışık boyuna açık olduğu için kapatamadığın için Volta V S M'lerde yirmi beşe düşüyor, otuza düşüyor, bazen yirmiye kadar düşüyor. Ona da bir çare bulmaları lazım. Bu bence güzel, pedal destekli. Buna gaz kolu da taktırabilirsiniz. Ben yakında taktıracağım. Şu anlık gerek yok. Arka stop lambamız da var. Şu anda gündüz olduğu için buradan açıp kapatıyoruz. Açtım şu anda. Gördüğünüz gibi az da olsa gözüküyor. Önü de göstereceğim. Şu şekilde. Az da olsa gözüküyor yani arkadaşlar. Buradan selektör açıp kapatabilirsiniz. Ekran ayarlarına gelelim. Vitesleri anlattım arkadaşlar. Bir kere orta tuşa bastığınız zaman burada zaten kilometreyi gösteriyor.
Burada da bataryanın şeyini gösteriyor. Burada da saatimiz var. Bu yanlış arkadaşlar. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde yani. Kilometre mesela buraya bir tane basabilirsiniz. Sıfırdan mesela gittiğiniz kilometre buradan ölçebilirsiniz. Sonra tekrardan aynı bölgeye gelebilirsiniz. Burada da iki tuşa birden basınca arkadaşlar, ben bunun pek ayarını bilmiyorum. Buraya geliyor. Birinci ayar arkadaşlar parlaklık. İkinci ayar kilometre mi mil mi olsun, yani şu anda milde. Şu anda da kilometrede. Burada da bataryanız kaç voltluk? otuz altı voltluk. Bunların ayarlarını ellemezseniz iyi olur arkadaşlar. Dördüncüyü bilmiyorum. Beşinciyi de vites arkadaşlar. Bunları dokuza, beşe, üçe bölebilirsiniz. Ama ben beşte tercih ediyorum. altı bu e, jant ayarı. Mesela yirmi dört jantsa yirmi dört yazın ki kilometreyi doğru ölçsün. Hızınızı doğru ölçsün. Yedinciyi de bilmiyorum arkadaşlar. Sekizinci bu hız limitörü. Buradan mesela kırk bire kadar çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz otuz beşte kalabilir, isterseniz kırk birde kalabilir. Ben kırkta tercih ediyorum. dokuz gaz kolu olduğu zaman arkadaşlar bu. on zaten kilitli, gaz kolu taktığınız zaman oradaki, bir dakika şöyle bir açayım. Şurada bir işaret var, o kalkacaktır. O kilitli olduğu için yani gaz koluna açık bir şekilde gelmiş size kilitli olarak. Ekran ayarlarımız buraya kadardı. Şimdi ise bir gezi videosu şey yapalım arkadaşlar. Bir gezelim. Siz bir hızını görün. Hadi bakalım bir tur atalım. Bu arada arkadaşlar bunun çoğu kimsenin bilmediği bir özelliği var. Onu göstereceğim. Çoğu kimsenin bilmediği arkadaşlar. Şu alt tuşa basılı tuttuğunuz zaman kalkış modu var. Yani size pedalla yük vermeyin diye, mil falan kırılmasın diye arkadaşlar. İçindeki mil falan kırılmasın diye ağırlıktan. Buraya basılı tuttuğunuz zaman şurada bir sürüş modu geliyor, gördüğünüz gibi kendi kendine gidiyor alet. Görüyorsunuz, ben şu anda sadece basılı tutuyorum. Bu size kalkış desteği veriyor arkadaşlar. Orada da zaten buna yürüyüş modu diyorlar. Kalkış desteği veriyor. Şu anda ben şeyin üstündeyim. Mesela basılı tuttum. Bir işaret geldi. Mesela gidiyor kendi kendine. Ben ellemiyorum bir şeye. Gördüğünüz gibi gidiyor kendi kendine. Bir daha basılı tuttum. Gidiyor. Bu beş altı kilometre gidiyor arkadaşlar. Bu kalkış modu size. Kalkış modundan yararlanıp bu şekilde pedalıma bastım. Ve gidiyor kendine. Şu anda birinci viteste. üçe aldım. dörde aldım. beşe aldım arkadaşlar.
Beşinci vitesi aldım gördüğünüz gibi. Şu anda basmıyorum. Birazcık basacağım birazdan. Birazdan basacağım arkadaşlar. Kesinlikle zorlanmıyor. Yani bayır yukarı olmasına rağmen yirmi beş gidiyor şu anda. Evet, şu anda köpek saldırısına uğradık ve pedala. Yürü lan! Lan! Ananı satayım. Lan yürü lan! Lan yürü! Heh. Şu anda full gaz gidiyorum arkadaşlar. Beşinci viteste full gaz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda gaza basmıyorum. Şu anda pedal çevirdiğim an alet uçuyor. Gördüğünüz gibi. Burada duralım. Ya ben beğendim arkadaşlar. Zaten bu uzun yolluk için değil. Şehir içi gidip gelmelik. Videomuz buraya kadardı. Yürü lan. Evet arkadaş da geldi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Daha çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.